Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Kaufland'dayım.
Burada
O da mı bu?
aynısı, tek büyük paketi.
Arkadaşlar bunu Türkiye'den bir takipçim özellikle çekmemi istedi.
Tavuk ilacı onlar ama.
Evet, şöyle bir paketi var. İnşallah o bacım izliyordur. Fiyat sordu.
Aynen.
dört kırk dokuz.
iki yüz elli gramı.
iki yüz elli gramı dört kırk dokuz. Bir böyle bir şey var.
Ama sonra başkalarına nerede varsa o, o kaç gram?
Bir de şöyle dedin. Şöyle iki yirmi dokuz da bunun fiyatı. Daha ben çekeceğim. Gözüme çarpan bunlardı. Tavuk baharatı ama oğlu hem tavuğun hem de patatesi onunla yiyormuş bu.
Çok
Yeşil dedi. Bu olabilir mi?
olabilir de. Olabilir. Muskat.
Ben şöyle çekeyim.
Şu da var bak. Tavuk.
S harfi var dedi.
Cox belki şunu görmüştür, olabilir.
Belki de olabilir.
Bu da e,
üç kırk dokuz.
yüz gramı üç kırk dokuz.
Evet. Şöyle çekeyim ben. Şu kutularda olan var mı? Ama yok. Tavuk şey, e, çorba paketi gibi mi dedim ben ona. Çorba paketi gibi olacak dedi.
Geflügelmarinade. Kräuter. Geflügel. Bu tavuk kanat baharatı. Bu tavuk aynı.
Tavuk baharatı. Kanat için.
Yok, fark etmez de yani Geflügel genelde tavuk.
Tamam. Şu olabilir mi? Bu ne bu?
Onlar başka
Yine ben fiyat alayım öyle.
başka yerlere de bakarız ya.
Şimdi dediğim gibi Kaufland'dan dedi. Şöyle bir bakalım tekrardan. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şurada da var sanırsam hençen. Evet, tavuk baharatı. Şu. dört kırk dokuz olan. O da tavuk baharatı. Geliyorum. Allah'tan ki müzik yok ve rahat bir şekilde çekebiliyorum burada. Heh.
Patates var mı evde?
Patatesim var. iki tane aldım beni bu.
Yok.
dört kırk dokuz.
Vorwiegend acaba kaç kalkmadık sag mal so.
Heh. Ay valla şu arabayı alacaktım.
Vorwiegend kaç?
Bizim değil o araba.
Bence bizim kendimiz var bile.
Şu domates ne kadar?
Bir doksan dokuz. İstiyor musun?
Ha.
İstiyor kadar.
Ee, yok yok, İlknur evde krank ya.
Okey. Ben de
Ha biz evet. Kabak aldım.
Paprika.
Paprika.
Burada Beutel'de var.
Hani
Bak ben de solumda kaldı.
Yok. Gel mantar bölümüne. Patlıcan bir doksan dokuz. Kabak da bir doksan dokuz. E bu kabakları da artalım mı? Burada yağ falan yok değil mi?
Zeytinyağısı var tek.
Tek zeytinyağı varmış.
bir yetmiş dört üç tane kabak.
bir yetmiş dört. Bakayım eline. Evet. Şöyle sirkeler var. Şey, e, zeytinyağı dediğin şunlar mı? Bu zeytinyağı.
Hı?
Şunlar mı zeytinyağı?
Hayır, onlar ee, sirke şu tarafta zeytinyağı var.
Tamam gel gel. Boş ver, gitmeyelim. Sen zeytinyağı var dedin ya, onlara bakacaktım.
Hmm. Zeytinyağı var.
Ben süreyim hem kamera gözükmüş.
Domates falan var ama güzel değil. Bu tarafta.
Danke. Domatesim var evde bu. Mantar bakalım. O tarafta mantar vardı.
Bak.
Ben geçemeyeceğim ama. Heh, tamam.
Alacak mısın yoksa bakıyorsun?
Bakıyorum. Yok, kalsın. Gel. Fiyat olarak baktım ama fiyatları hoşuma gitmedi. Havucum var evde. Bu tarafta da müzik mi var ya?
Hı.
Müzik yok diye sevinmiştim. Ha burada da var bak tavuk. Bir dakika İbo, burada da var herhalde.
Hı.
Yok. Her şey var ama tavuk yok. Şöyle içeri bakayım ben bir. Ben İbo'nun yanına gideyim. Ben bu paketlerden işte sordum İbo. Şu paketler olabilir mi diye sordum.
Bunlar çorba hepsi hazır.
Nenen şurada var ya bak. Şunlar mı olabilir mi?
Onlar bulyon.
Nerede bak şu kutunun içinde.
Onlar bulyon kadar.
Ay ne bileyim öyle etin üstüne de atıp yenilir İbo.
Bilmiyorum. Bulyon olduğu için
Aa bak şurada da var. Şu mu acaba? elli dokuz sent bak.
olabilir. Knorr'un.
Şu elli dokuz sent.
Knorr'un. Hmm.
Bilmiyorum. Hadi bakalım bir.
Vallahi başka da yok sanırsam. Müzik de çalıyor ya, neyse bunu bu videoyu öyle şans eseri koyacağım. Telif hakkı gelirse gelsin.
Kapat o zaman. Şey, şey, şey yerine.
Yok yok. Şimdi biz de kabak aldık değil mi? Başka?
Danke für den Wagen.
Buralarda ekmek mi?
Ne oldu?
Evde ekmeğimiz var. Ekmek yok yok var evde.
Buğdayda var.
İstiyorsan bir tane alalım tost ekmeği, evet. Sade. Diğerinden var bu.
Bilmiyorum ki.
Ay ne kadar büyük. on üç euro. Evet. Arkadaşlar bütün tavuk tozlarını çektim. Baharatlarını söyleyeyim. Başka da bilmiyorum var mı? İnşallah o e, bu şeyi isteyen bacım inşallah ayak mı dedi. <laughs> Her neyse arkadaşlar, inşallah o bacımın işine yaramıştır bu çekim. Hiç bilmiyorum ama öbür tarafa geçin diyor herhalde. Çok sıra var arkadaşlar. Acayip şekilde kalabalık burası.
Hı hı. Evet.
Çok kalabalık. Hatta şey arabaları bile kalmadı.
Esli. Geçen geçti.
Alışveriş arabaları kalmamıştı. Heh, oraya işte geçin. Biz burada kalalım. Sadece o baharatları alayım diye geldim ama <laughs> bakın neler aldım. Süt aldık arkadaşlar. Bir karton süt aldım. Çamaşır suyuydu. Ivır zıvır bir sürü çıkıyor. Sadece ben değil, herkeste böyle bir çok alışveriş şeyi var. Anlamadım.
Bir de hafta sonu kapanıyor ya. Şey,
Hafta sonu kapanıyor değil mi?
dört beş gün.
Hafta sonu arkadaşlar e, kapalıymış burası.
Bu hafta değil haftaya.
Ha, haftaya, haftaya niye şimdi yapsınlar ki alışveriş?
Sen bunu iyice ne yapıştırdın oraya göğsünde?
Şey arkadaşlar, şeyin e, neydi? Şeyin etiketi, kabakların. Neyse hadi. Bunları biz yerleştirelim. Arabada biraz muhabbet ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, bizler Kaufland'dan çıktık şimdi. Alışverişlerimizi arabaya yerleştirdik. Ne aldım? Bir karton süt aldım. Hiç hesapta yoktu arkadaşlar. Bir karton süt aldım. Kabak aldım. Çamaşır suyu uygundu. Onu aldım. Ya uygun olmasa da alıyoruz zaten.
Oo. Çamaşır sulu kabak yemeği süper.
<laughs> Arkadaşlar uygun olmasa da alıyoruz. Çamaşır suyu da, yiyecek de, her şeyi yani. Uygun dediğime bakmayın. Ama uygun da almak isteyenler gidip alabilir. Sütler de uygundu.
Kabağı ne yapacaksın? Yemeğini mi?
Uh, yoruldum.
Köftesini mi?
Vallahi ben en son onu şey mücver şeklinde ama fırında yaptım ya. Ay ona da un lazım. <laughs> Tabii ya. Bilmiyorum İbo, bir şeyler yaparım. Bilmiyorum arkadaşlar ne yapabilirim. Tariflere yazın, bana kabak tarifi verin.
Kabak tatlısı.
<laughs> Tatlı olmaz onda.
Ne bileyim işte.
Neyse arkadaşlar, bilmiyorum o tavuk sosunu, tozunu. İnşallah o bacımın işine yaramıştır. Sadece o bölüm vardı. Başka da göremedim, çekemedim. Eğer ki bacım izliyorsa gerçi haber vereceğim ona videoyu izlesin diye. Bana desin abla izledim tamam buydu diye, İnşallah olmuştur. Bunu hemen böyle anlık atacağım videoyu. Böyle daha ne diyeyim, bugün hava güzel. Sabahtan bir soğuktu, bir yağmur, bir fırtına vardı. Bugün güneş. Almanya'nın havasını artık benim takipçilerim öğrendi.
Olur mu ya?
Ne?
Oradan yirmi kilometre otuz kilometre ileride yirmi.
Hmm.
Bu e, şey tarafı.
Evet, telefon. Telefona da baktım, görüştüm. Hüseyin'di tabii ki arkadaşlar.
Allah.
<laughs> Eve gelen bizi arıyor. Neredesin anne, neredesin baba diye. Nerede kaldıydım ben şimdi, konuş konuşmayı unuttum.
Arabadaydı.
Her neyse, inşallah bu video olmuştur arkadaşlar.
Ali topu at.
Ha, buradaki havayı anlatıyorduk.
Evet evet.
Sen, ben dedim çok soğuk, şimdi güneş oldu. Sabah yağışlıydı bayağı. Ama
Ama otobanlar full kapalı.
kamera kaydı elimden. Hmm.
Neden dersen bir tolu yağdı. Yerler buzlanmaya çekti.
Hmm.
on iki araba birbirine girdi.
Aa, Allah korusun.
Bizden pek uzak yerde değil.
Şey, burada saat iki buçuk üç sularında bir tolu yağdı. Acaba aynı saat mi bu?
Yok yok, biraz daha erkendi.
Olabilir mi? Değil mi? Anladım.
Bilmiyorum.
Böyle arkadaşlar.
Ne yapalım, bu videomuz da böyle olsun. Ne diyelim?
Bir şey deme.
İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur diyemeyeceğim. Kaufland diyelim. Başlık ne koyacağımı da bilmiyorum.
Vallahi ben esneyeceğim, esneyemedim. Onu da söyleyeyim.
İbo işten geldi. Hemen yukarı çıkmadan biz dedim İbo gidelim. Bir takipçim bekliyor çünkü üç dört gün, iki üç gün oluyor arkadaşlar. Daha ben gidemedim. Anca bugüne denk geldi. İbo gidelim dedim. Hemen bir çekim yapayım çünkü bekliyor. Öyle yani. Neyse. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir Kaufland gezisi olmuştur. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.